Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmain. Kıymetli dostlar, okuyacağımız hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimlerin Allah'ın dostu olduğunu, kimlerin de Allah'ın düşmanı olduğunu bize izah edecek inşallah. Gelin hep beraber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme kulak verelim. An Abdullah İbni Amr radıyallahu teala anhuma. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah Efendimiz'den rivayet ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men lakiyallaha teala yevmel kıyame. Kim yarın ahirette Mevla'nın huzuruna gittiği vakitte Mevla ile şu anlatacağım şeylerle karşılaşırsa, yani yanında bunlar varken Rabbinin huzuruna, Rabbisinin huzuruna giderse nedir onlar? Birincisi bis salavatil hams, beş vakit namazla. Yani Allah'ın huzuruna giderken yanında beş vakit namazını götürürse. Ve sıyami Ramazan, Ramazan orucunu tas tamam, eksiksiz, gıybetsiz, dedikodusuz böyle bozmadan Mevla'nın huzuruna eğer götürebilirse. Diğeri vel ihtisali minel cenabeti, cünüp olduğu vakitte yıkanmış, hiç cünüp olarak vaktini geçirmemiş, dışarıya çıkmamış, yani cünüpken üzerinden namaz geçmemiş, bu şekilde cünüp olduğu vakitte yıkanmış bir kişi. Yani bunlarla Rabbinin huzuruna gelen, beş vakit namazla, Ramazan orucuyla ve cünüplükten yıkanmayla Rabbinin huzuruna gelecek olan kişi yarın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâne abadallahi hakkın. İşte bu gerçekten Allah'ın dostudur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce Rabbim cümlemizi böyle Rabbimizin dostluğunu kazanan kullarından eylesin inşallah. Ve men ihtane, kim bunlardan bir tanesini eksik yaparsa, noksan yaparak yarın Mevla'nın huzuruna gelirse minhunne şeyen kâne aduvallahi hakkan. Gerçekten bu da Allah'ın düşmanı olur. Kıymetli dostlar, Allah'ın dostluğunu kazanmak varken niye Mevla'nın düşmanlığını kazanalım? Niye Mevla'ya düşman olalım, Mevla bize düşman olsun? Gelin dostlar, Ramazan ayı hürmetine, içerisinde bulunduğumuz ay hürmetine namazlarımıza önem verelim. Oruçlarımızı düzgün tutalım inşallah. Rabbim de inşallah yarın ahirette bizi kendisine dost edinsin inşallah. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.